Trabzonspor Dijital Haber kanalından herkese merhabalar.
Barış Yurduseven. Valla şöyle söyleyeyim. Önce ben Maxi Gomez'in yaptığı kabul edebilir bir şey değil.
Tabii tabii. O Hatay'daki atılan var ya, o ikisine de
Aklıma ne geldi biliyor musun? Heh. Ruben Ribeiro ile Maxi Gomez'in yaptıkları kabul edilir şeyler değil.
o ikisine de ağır para cezası verecek.
Aynı fikirdeyim. O kadar söylüyorum.
Olmaz.
Ağır ceza vermeleri lazım.
Dün zaten Abdullah Hoca da çıktı. Ben de orada hani şey yaptım ama şimdi hocayı da ben de sonradan baktım. Hakem dedi hem penaltıda hem de kırmızı kartta dedi haklıydı dedi.
Evet.
Yani öyle sen düşerken düştün falan adamın yüzüne böyle ayağını niye öyle yapıyorsun daha maçın başı ya? Olmaz ki.
Peki bu mağlubiyet direkt bu kısımdan dolayı 10 kişi kalmasaydı Trabzonspor, Maxi Gomez o kartı görmeseydi durum farklı olurdu diyebilir miyiz direkt olarak?
Ya onu şimdi şöyle dememiz lazım.
Kestirmek elbette güç ama sen oradaydın yani.
Niye? Çünkü bir kişi çok erken ama şu demek değil.
Çok erken.
Şimdi sen 10 kişi kaldın diye hiç mücadele etmeyeceksin, adama temas yapmayacaksın, istemeyeceksin, ısırmayacaksın, hırs.
Bravo.
Bir kere bak hayatımda gördüğüm en iyi deplasman tribününü yaptı Trabzonspor taraftarı.
Çok güzeldi ya, evet.
Gerçekten tebrik ediyorum. Müthiş daha o arada Galatasaraylı, Beşiktaşlı, Fenerbahçeli taraftarlar da vardı.
Doğru.
Hem de formalarıyla geldiler içinde. Ama müthiş bir taraftar vardı. O taraftar desteğiyle ama Trabzonspor'da yani bakıyorsun ne bir mücadele, ne bir hırs, ne bir ya bir dakika hop nereye gidiyorsun demek yok. Bir şey. Sen şimdi Ferencvaros'la oynadın. Hocaya da onu sordum. Ferencvaros'la oynadın. Adam da 10. 15. dakikada eksik kaldı. Ama o kadar üzüldüm o maçta ki Ferencvaros'a Trabzonspor'un golü kontrataktandı biliyor musun?
Doğru. Doğru.
2-0 öne geçti eksik.
Bayağı saldırdı onlar ya.
Eksik 2-0 öne geçti Fırat.
Enteresan bir şey.
3'ü 4'ü zorluyor ya 10 kişi ve Trabzonspor kontrataktan gol. Top kaptırdılar, kontrataktan bir gol attı. 2-1, 2-1'e getirdi. Sen o mücadeleyi göster de yenil ya. Yenil. Yenilebilirsin. Burası Avrupa. Türkiye'de de yenilebilirsin. Sen o mücadeleyi göster. Sen onu göremedim Trabzonspor'da ve hep bilemiyorum bu Kopenhag'ın hocası bir şampiyonluk sendromu yaşadığı kesin.
Neden isteksiz peki bu sene? Şampiyonluk sendromu. Yani bu şampiyonluktan sonra bazı takımlar düşer yani hani elde ettik diye bir de zorlu Beşiktaş da düştü böyle biliyorsun, şampiyon oldu.
Zaten evet başkan da evet tabii. Başkan da onu Beşiktaş'ta Başakşehir'de başkan da onu söyledi. Özel röportaj verdi bize sağ olsun. O da onu söyledi. Ama şimdi arkadaşlar dediğim gibi bazı şeyler hani henüz oturmamış olabilir. Bunlar başka bir şey. Ne bileyim yenilebilirsin. Bu da başka bir şey. Ama mücadele etmeme hakkına sahip değilsin.
Sen öyle oyundan çıktığın zaman öyle yedek kulübesinde oturmayıp içeri girip duşa girip duşa da girmeden öyle otele gitmek öyle olmaz.
Kim o?
Olmaz. Olmaz.
Maxi Gomez mi?
Sen yok. Sen bu takım, bak bu taraftar ha, bir takımı da bir haşlayayım şimdi. Arkadaşlar buradan size sesleniyorum. Özellikle yerli arkadaşlar. Bakın o tribünleri bir daha hayatınız boyunca öyle göremeyeceksiniz. Ben hiç görmedim. Ben hayatım boyunca Trabzonspor taraftarı 3-0 mağlup olacak ve takımı alkışlayacak. Ve maçtan sonra takımı tribüne çağıracak. 3-1 mağlup, 3-0 iken alkışlıyor. 3-1 iken takımı tribüne çağıracak. Maç bitmiş, sen de gitmeyeceksin öyle mi? Bak bu ilk ve son yaşadığınız şeydir.
Oo, öyle mi oldu?
O taraftar bir daha da size o muameleyi yapmaz. Abdullah Hoca'ya da teşekkür etmek lazım. Çıktı adam, geldi oraya. Çünkü o da kırıldı. Geldi taraftara söz, rahat olun, söz verin dedi. Söz verdi, konuştu. Bu olmaz.
Doğru.
Bu olmaz. Trabzonspor'da hani bazı şeyler oturmadı henüz ama ben mücadele konusuna çok canım sıktı.
Doğru.
Bu olmaz yani.
Ben de sadece bir cümle söyleyeyim. O da şudur.
Lütfen ya, kusura bakmayın. Fazla ben bu konuda şey yaptım.
Taktiksel anlamda tabii ki 10 kişi kaldı. Orada bence olay koptu ama Yusuf Yazıcı Umut Bozok hamlesi bence ilk yarıda 25.
Evet, doğru.
dakikada 30. dakikada bile olabilirdi bence.
Onu açıkladı.
Ben taktik bilmiyorum, benim bir görüşüm o yönde. Taktiksel olarak Yusuf'un ileri tek başına kalmasından benim bir kendi açımdan beklenti oluşmuyordu bende. Onu söyleyeyim sadece ben de kendimce.
Yusuf zaten hani
Ama tabii buna bağlamıyorum. 10 kişi kalınca Monaco gibi bir takım karşısında.
Benim de bir cümlem var.
Tabii.
Ben her maç oynatırım Umut'u.
Umut Bozok değil mi?
Ben her seferinde söylüyorum bunu.
Evet. Doğru.
Her maç 11, ya 10-15 maç at 11'e aralıksız oynasın bakalım ne yapıyor diye bir görürsün.
Doğru. Aynı fikirdeyim. Doğru söylüyorsun. Doğru.
Çünkü bence özellikleri çok fazla olan bir oyuncu.
Katılıyorum. Peki.
çok küçük bir istatistikle geldim buraya. Bunu söylemesem çatlarım.
Çatlama. Hemen söyle.
Şimdi Trabzonspor'un çok meşhur bir scout ekibi var.
Çatlama süre bitti.
Samsun'daki Ümit Milli, iki tane Ümit Milli maçına gitmediler. Belçika'ya gittiler. Samsun 2,5 saat. Şimdi yanda Gürcistan'dan 4 tane transfer oldu çok yakında. Luka Paikidze Bayern Münih'e 18 yaşında gitti. 600 bin euroya. Georgi Abuashvili Porto'ya gitti. Yanında, Gürcistan hemen yanında. Yanda Georgi Mamardashvili Valencia'ya gitti. Ve Napoli'deki Kvaratskhelia hemen yandan gitti.
Kvaratskhelia.
Bizim çizgi sınırdan bir saat öteden gitti ve Trabzonspor scoutlarından buradan ses yok.
Evet. Çok doğru. Çok doğru.
UEFA Avrupa Ligi H grubunda Monaco ile temsilcimiz Trabzonspor karşı karşıya geldi. Monaco'nun sahasında oynanan mücadelede temsilcimiz 3-1'lik skorla mağlup ayrıldı. Spor yazarları Monaco-Trabzonspor maçını çarpıcı sözlerle değerlendirdi.
Zeki Uzundurukan, kırmızı doğru, hakem yanlış. Evet, Gomez'in yaptığı hareket net kırmızı kart ama Gürcü hakem Kuraşvili pozisyonda faul düdüğünü çalmakta gecikti ve Trabzonspor'un 10 kişi kalmasına neden oldu. Gomez gibi bir yıldız futbolcunun da bu kadar amatörce kırmızı kart görmemesi lazımdı. Maç zaten 11'de Gomez'in kırmızı kartı ile bitti. Kırmızı karta bir sözüm yok ama o düdüğü neden geç çaldın diye eleştiririm seni Gürcü hakem. İlk yarı uzatma anlarında rakip ceza sahasında Bardhi rakibi adeta çiğniyor ama ne kırmızı kart çıkıyor ne de penaltı çalınıyor. Monaco haftalardır Fransa Ligi'ni oynadığı süper futbolda kasıp kavuruyor. Yaş ortalaması 23.6 ama o genç kadroda öyle cevherler var ki mesela dün 2 gol atan Ben Yedder bizim ligimize gelse sezonu 50 golle tamamlar. Ben Yedder 22, Volland 22, Fofana 20, Golovin 25, Embolo 20 milyon euro. Monaco'nun toplam market değeri ise 350 milyon euro. Bizim bu takımlara karşı üstünlük sağlayabilmemiz için sahada her futbolcumuzun 2 kişilik oynaması lazım. Ama henüz ritmini bulamayan Trabzonspor bir de maçın başında 10 kişi kalınca tamamen dağıldı. Kabus gibi bir futbol akşamı oldu Trabzonspor için. Derslik bir maç aslında. Faul kazandığımız pozisyonda kırmızıyı gördük. Stade Louis II tribünlerini dolduran Trabzonspor taraftarlar bordo mavi tezahüratları ile Fırtına'nın dünyanın en büyük şehir takımı olduğunu bir kez daha belgelediler. Helal olsun. Kadroda Umut Bozok gibi bir hücum silahı var. Her maç oynamalı Umut. Dün Bakasetas ile işbirliği mükemmeldi. Biz bu Monaco'yu Trabzon'da 11'e 11 oynayacağımız maçta yeneriz. Yeter ki inanalım çocuklar. Ümitsizliğe kapılmayalım. Grupta daha 3 maçımız var. Her şey olabilir. Durmak yok. Yola devam Trabzonspor. Trabzonspor Spor Toto Süper Lig'in 9. haftasında 10 Ekim Pazartesi günü kendi sahasında Kasımpaşa ile yapacağı maçın hazırlıklarına başladı. Teknik direktör Abdullah Avcı yönetiminde Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde yapılan antrenmanda oyuncular iki grup halinde çalıştı. Birinci grupta yer alan oyuncuların yenileme çalışması yaptığı antrenmanda diğer oyuncular dinamik ısınma hareketleri gerçekleştirdi. Antrenman 5'e 2 çift kale maçla tamamlandı. Bordo Mavili takım yarın yapacağı antrenmanla karşılaşmanın hazırlıklarını sürdürecek.
Videomuzu beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.